Merhaba sevgili gençler, Orbital yayın tyt kimya branş deneme çözümlerine devam ediyoruz. Hemen 17. denememize başlayalım. Birinci sorumuz, potasyum elementi insan vücudunda yaşamsal öneme sahip bir elementtir. Bütün hücrelerde potasyum elementi bulunur. Potasyum sinir sistemi, kalp, kasların çalışması ve kandaki glikoz miktarının korunması için gereklidir diyor. Potasyum elementi ile ilgili yargıların hangileri doğrudur? Birinci ifadede vücutta potasyum eksikliği hastalıklara yol açar diyor. Burada zaten yukarıda okuduk gençler, yaşamsal öneme sahip bir elementtir. O yüzden de hastalıklara yol açar. Kalp ve kasların çalışması, sinir sistemi gibi pek çok yerde gerekli. K sembolüyle gösteriliyor. Potasyum K ile gösteriliyor. Doğru. Potasyum elementi vücutta sadece sinir sisteminde görev alır diyor. Yanlış. Burada birçok yerde görev aldığını söyleyebiliriz. Yani burada 1 ve 2'nin doğru olduğunu söylüyoruz. İkinci sorumuz, yukarıdaki şekillerde bazı element ve bileşiklerin modelleri verilmiştir. Modellerdeki her bir küre bir element atomu temsil etmektedir diyor. Buna göre aşağıdaki maddelerden hangisi bu modellemelerden biriyle gösterilemez? Hemen gençler baktığımızda tek tür atomdan oluştuğunu görüyoruz. Yine iki farklı tür atomdan oluştuğunu görüyoruz. O zaman bu gençler nedir? Bileşiktir diye söyleyebiliriz. Bu ise atomdur, yani elementtir. Burada 3 atomlu bir yapı var. Aynı element atomdan oluşuyor. Mesela O3 gibi bir örnek olabilir. O3. Buraya baktığımızda yine iki tür element ve toplamda 2, 4, 6 tane atomdan oluşuyor diye söyleyelim. Buna göre baktığımızda O3 buraya örnektir gençler. Helyum buraya örnek verilebilir. HCl buraya örnek verilebilir. Karbondioksit gençler 1 karbon 2 oksijen ama buna örnek olmaz. C2H4 ise gençler bunlar karbondur. Bunlar da H'tır yani olur. Burada D şıkkının yukarıdaki modellemelere uygun olmadığını görüyoruz. Üçüncü sorumuz, 1 gram saf X katısının 1 atm dış basıncı altında ısıtılmasına ait ısı sıcaklık grafiği yukarıda verilmiştir. Yukarıdaki grafikle ilgili yargıların hangileri doğrudur? Hemen şöyle düşünelim gençler. Saf X katısı olduğuna göre burası katı, burası katı ve sıvı, burası sıvı olması gerekir. Hal değişim noktası, yani burada sıcaklığın sabit olduğu yerde madde hal değiştiriyor. Burası erime noktası diye söyleyeyim. Yani T'nin de erime noktası olduğunu söyleyelim. T sıcaklığı katın erime noktasıdır. Doğru. Q1 katın erime ısısıdır. Burada baktığımızda Q1 gençler maddenin katıdan sıvıya geçişi anına kadarki kısımdaki aldığı ısıdır. Yani erime ısısı değildir. Erime ısısı gençler Q2 eksi Q1'dir. Yani Q2 ile Q1 arasındaki fark maddenin erime ısısıdır. Yani bu yanlış olmuş. Isıtıcının gücü artarsa T sıcaklığı azalır diyor. Saf maddelerin gençler erime kaynama noktaları sabittir. Dolayısıyla ısıtıcının gücünü arttırmak buradaki T sıcaklığını yani erime noktasını değiştirmez. O yüzden T sıcaklığı azalır dediği için yanlış. Isıtıcının gücünü arttırmak süreyi kısaltır diye söyleyebiliriz. Yani buradan buna da yanlış dedik. Hangileri doğrudur dediği için cevabımız A şıkkı. Dördüncü sorum, ülkemizde kaynakların daha verimli kullanılması, atık oluşum sebeplerinin gözden geçirerek engellenmesi veya en aza indirilmesi amaçlanmaktadır. Atığın oluşması durumunda ise toplam ve geri kazanımla ilgili ekonomik kazanç sağlanmasını kapsayan sıfır atık adında program yakın zamanda uygulanmaya başlanmıştır.
Buna göre aşağıda verilenlerin hangileri bu hedefe yönelik yapılacak çalışmalardan biri olamaz demiş. Hemen bakarsak alışverişlerde kullanılan plastik poşetlerin ücretli hale getirilmesi ve kullanımın azaltılması olur ki ülkemizde bu yöntem kullanılıyor. Atık malzemelerin geri dönüşümleri için uygun tesislerin kurulması doğrudur. Yine birçok yerde geri dönüşüm tesisimiz var. Tüm atıkların yakılarak enerji elde etmek için kullanılması, tüm atıkların yakılması doğru bir davranış değil diye söylüyorum. Ayrılıyor ve uygun bir şekilde geri dönüşüm sağlanıyor. Yakılması olmaz. Atıkların oluştuğu yerlere atığın türüne göre atık kumbaralarının konulması. Bu da birçok yerde uygulanıyor. Yeşil kimya uygulamaları için araştırma ve geliştirme faaliyetlerinin desteklenmesi. Yine bu da doğrudur diye söylüyorum. Burada çok belirgin olarak atıkların yakılması kısmı yanlıştır diye söylüyoruz. Cevabımız C. Beşinci sorumuz bir tane oksijen atomu bağıl atom kütlesi 16 olduğuna göre aşağıdaki ifade hangisi yanlıştır? Hemen burada yazalım gençler. Oksijen için bağıl atom kütlesi 16'ymış. Yani bir tane oksijen 16 AKB olduğunu söyleyebiliriz. Atomik kütle birimi. Bağıl atom kütlesi gençler referans atom seçilerek ki referans atomumuz karbon 12 izotopuna göre her bir atomun karşılaştırma yaparak bulunmuş kütlelerine bağıl atom kütlesi diyoruz. Burada bir tane oksijen atom kütlesi 16 AKB'dir diyor. Buradan zaten yukarıdaki bilgiden onu anlıyoruz. 16 gram O2 gazı Na tane molekül içerir. 16 gram O2 gençler bir tanesi 16 ise burada iki tanesi 32 AKB'dir. Tabii ki bir tane olacak. 1 mol O2 de mol olunca gram diyoruz. 32 gramdır. Burada 16 gram dediğine göre 0,5 moldür. Yani 32 gramı 1 moldür. 16 gram dediğine göre bu 0,5 mol. Yani Na tane molekül değil, Na bölü 2 tane demesi gerekir. Yani bu yanlış olmuş. Bir tane O2 molekül kütlesi 32 AKB'dir diyor. Yani burada yapacağınız şey şu gençler. Tane olunca AKB kullanacaksınız. Mol olunca da gram kullanacaksınız. Yani bir tane oksijen 16 AKB'dir. 1 mol oksijen 16 gramdır diye söylüyoruz. Yani buna dikkat edeceksiniz. 32 gram O2 gazı ki 32 gram O2 gazı gençler 1 mol demek. 1 molün içerisinde de 2 Na tane atom vardır. Doğru. 1 mol oksijen atomunun kütlesi 16 gramdır. Doğru. Yani gençler tane deyince AKB, mol deyince gram kullanacağız. Bu tür geçişleri mutlaka yapabilmeniz gerekir. Altıncı sorumuz kolonya şişesinin üzerinde hacimce yüzde kaç etil alkol içerdiği dereceyle belirtilir diyor. Bir kolonya şişesinin üzerinde 80 derece yazmaktadır. Buna göre yargıda hangileri doğrudur? Hemen öncelere bakarsak kolonya hacimce %80 oranında etil alkol içermektedir diyor. Doğru. 5 milim hacimdeki bir kolonyanın 400 mililitresi etil alkoldür diyor. Burada gençler hacimce %80 olduğuna göre 500'e 400 etil alkoldür. Doğru. Yani %80, 80 derece demek %80 demek. %80 alkol olduğunu, %20'sinin de hacimce su olduğunu anlatır. Buna göre baktığımızda 400 mililitresi etil alkoldür. Doğru. Sabit sıcaklıkta 100 milimlik balon jojede bulunan 80 milim etil alkol üzerine toplam hacim 100 milim oluncaya kadar saf su eklenirse oluşan çözelti hacim %80 oranında alkol içerir diyor. Doğru.
Mutlaka balon jojide hazırlanması gerekir ve çizgiye kadar tamamlama yapmamız gerekir. Yani burada baktığımızda 80 milim alkol üzerine 20 milim su eklerseniz 100 milim yapmıyor. O yüzden de 100 milim oluncaya kadar diyor saf su eklenmeli. Yani bu doğru bir ifade. Yani buradan baktığımız zaman bunların hepsine doğrudur dedik. Cevabımız E şıkkı. 7. sorumuz 0,4 mol KOH ile yukarıdaki asitlerden hangileri oda sıcaklıkta karıştırırsa tepkime sonucu çözeltinin pH'ı 7 olur diyor. Burada gençler öğrencilerin çok fazla yanlış yaptığı soru tiplerinden bir tanesi. Burada pH'in 7 olması gerektiğini söylüyor ki size bilgi olarak kuvvetli baz, zayıf baz, kuvvetli asit, zayıf asit şeklinde bilgiler vermiş. Burada gençler tam nötrleşme için NH ile NOH'un birbirine eşit olması gerekir ki pH 7 olsun. Ancak bu gençler kuvvetli asit bazlarda geçerli. Eğer ikisi de kuvvetli değilse oluşacak olan tuz asitik ya da bazik karakter gösterir için pH 7 olmaz. O yüzden de burada KOH maddemizin şunu biliyoruz. KOH'un içerisinde 0,4 mol OH var. Ve bunu nötrleştirmek için de 0,4 mol H'a ihtiyacım var. Burada bir kere gençler NH3 bir kere asit değil. Dolayısıyla bazla baz tepkime vermez. Yani burada 1 olmaz. İkincisinde ise 0,4 mol H var. Yani buradan bakarsak 0,4 mol H artımız var ve kuvvetli olduğu için de bu ikisi gençler bu ikisini karıştırırsanız birbirini tamamen yok eder ve nötr tuz olduğu için tamamen pH 7 olur. Yani 2 olur. Üçüncüsünde de yine aynı şekilde 0,4 mol bir asidimiz var. Ancak burada gençler zayıf asidimiz var. Burada 0,4 mol H artı olsa da burada kuvvetli baz zayıf asit olduğu için gençler bazik tuz oluşacak ve pH 7 olmayacak. Bazik tuzdan dolayı hidroliz olayı olacak ve burada pH 7'den büyük olur. O yüzden 3'ü alamıyoruz. Bakın 2 ile 3 çok benziyor. İkisi de asit, ikisinin de molleri aynı ancak birisi zayıf. O yüzden de 3 de pH 7 olmaz. pH 7 olur dediği için yalnızca 2 olması gereken cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Böylece bu soruyla beraber gençler 17. denemeyi de tamamlamış olduk. Bir sonraki kimyabilen videosunda görüşmek üzere.